Haydi sen de benimle gel, zaferlere koşalım, benimle ol benimle.
İyi günler benim koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Geçen dersimizde Mblok kullanarak mBot'u hareket ettirmiştik. Bu dersimizde ise yön tuşlarını kullanarak mBot'u hareket ettirmeye çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Yine simülasyon programımızda yapmak zorundayız. O nedenle ilk başta Mblock programını açıyorum. Daha sonrasında ise bizim simülasyon programımızı açmamız lazım. Bunu bildirim şeklinde küçültüyorum ve simülasyon programımıza çift tıklıyorum. Simülasyon programımıza çift tıkladığımızda birazdan açılacaktır. Evet, şu anda programımız açıldı. Fakat bir eksiğimiz var. Şu anda mbot burada görünmüyor. Mbot'un görünmesi için ne yapıyorduk? Biz bunu kapatıyorduk ve odalardan herhangi birisini seçiyorduk. Hemen kapatalım. Kapattıktan sonra buradaki herhangi bir odayı seçebiliriz. Mesela ben şu anda Demo 1 odasını seçeceğim ve bakalım mBot'umuz karşımıza çıkacak mı? Şu anda Demo 1 odası açıldı. Masamız, sandalyemiz ve mBot'umuz var. Çıkan uyarıya OK diyorum ve şu anda simülasyon programımız başladı. Mblock'la simülasyon programımızı da birbirine bağlamamız gerekiyordu, değil mi? Bunun için de bizim hemen VSPE yazan programımızı açmamız gerekiyor. VSPE yazan programımızı açtım. Şu anda arkasında bir uyarı verdi. Lisansımızın olmadığını söylüyor. Lisansımızın olmasına gerek yok. Herhangi bir hata vermiyor. O nedenle lisanslamayacağım diyeceğim. Hayır diyeceğim ve açacağım. Şimdi ilk başta portu belirlemek için buradaki Create New Device butonuna tıklıyorduk ve buradan Connector'ı seçip ileri diyorduk. Daha sonrasında burada hangi COM olmasını istiyorsak onu seçiyorduk. Daha önceki derste COM9'u seçmiştim. Burada ise COM6'yı seçeceğim ve son diyeceğim. Artık COM6 şu anda belirgin. Şimdi başlatıyorum ve artık COM6 aktif şekilde. Ben bunu hemen bildirim çubuğuna küçültüyorum. Bildirim çubuğuna küçülttüğünüzde sizin saatinizin yanına simgesi geliyor. Şu anda bağlantımızı yapmaya başladık. Mblock'umuzu açtık. Mblock'umuzu açtıktan sonra ben burada ilk başta kartlardan mbot Core'u seçmek zorundayım. Mbot Core'u seçtikten sonra bağlana geliyorum. Biraz önce 6'yı tanımladığımız için burada 6 görünüyor. 6'yı seçiyorum. Şu anda 6'yı seçtiğim için bağlantıyı yaptım ama VREP Pro'da da aynı işlemi yapmam gerekiyordu. Hemen VREP Pro'yu açayım. VREP Pro'yu açtıktan sonra şuradaki bölümden mBot'u seçiyorum ve artıya tıklıyorum. Burada mBot'un özellikleri karşıma çıkıyor. Ben buradan mbot script'i seçiyorum. Yanında iki tane buton var. Sondaki butonu çift tıklayıp ekranı açıyorum. COM port name yazan kısma ise gelip 2 yerine 6 yazıyorum. Close dediğimde artık birbirine bağlantısı olacaktır. Ben ikisini yan yana görmek istediğim için geliyorum. Yan tarafa bunu koyuyorum. Diğer yan tarafı ise bizim ekranımızı koyacağız.
Evet, şu anda iki ekranımız da görünüyor. Bizim şu anda pandamızda çok fazla işimiz olmadığı için panda kısmını küçültüyorum ve kod kısmının açılmasını sağladım. Evet, artık kodları yazabiliriz ama şu anda biz simülasyonumuzu başlatmadık. Simülasyonu başlatmak için ne yapıyorduk? Buradan gelip play tuşuna basıyorduk. Çıkan uyarıya OK dedik ve şu anda simülasyon başladı. Fakat şu anda mbot çok uzakta görünüyor değil mi? Bunu yakınlaştırmak için mouse'un tekerleğiyle uzaklaşıp yakınlaştırabilirsiniz. Hareket etmesini istiyorsanız bunun için sol tuşa basılı tutup istediğiniz kenara çevirebilirsiniz. Şu anda ben her yerden görebiliyorum gördüğünüz gibi. Evet, arkasından bakayım diyorum şu şekilde. Bu şekilde baktıktan sonra ben artık işlemlerimi yapabilirim. Yani gelip Mblock programından kodları yazabilirim. Peki nasıl yapacağım kodları? İlk başta tabii ki bayrağa tıkladığımızda hareket etmesini istiyoruz. Onun için olaylardan gelip tıklanıncayı alıyoruz. Biz tuşlara sürekli olarak basacağız değil mi? Yani bir kere basacağız sonra çalışmamasını istemiyoruz. Biz her zaman çalışmasını istediğimiz için kontrole geliyorum ve buradan sürekli tekrarla alıyorum. Şimdi şöyle bir uyarı koyacağım kendimce. Diyeceğim ki eğer yukarıya bastıysam ileri gitsin. Yani adı üstünde biz kontrol olarak eğer almamız gerekiyor buradan. Eğer aldım ve içine koydum. Şimdi ise algılama kısmından bizim hangi butona bastığımızı belirtmemiz gerekiyor. Geliyorum algılamaya ve buradan diyorum ki boşluk tuşuna basıldı mı? Boşluk tuşuna basıldı mı? Değil, bizim için şu anda yukarı ok olması gerekiyordu. Ben hemen boşluğun yanında bir tane ok tuşu var. Hemen basıyorum ve oradan yukarı oku seçiyorum. Yukarı oka bastığımızda robotumuz hareket edecek değil mi? O zaman ben robotlardan gelip neyi almam lazım? İleri git almam lazım. İleri git hangi hızla gidecek? 100 diyelim ve bakalım. Bayrağa tıklıyorum ve ileri okuna tıklıyorum. Evet, şu anda hareket ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunu 0 yapalım ve bir daha başlatalım ki şu anda dursun. Şu anda işlemimiz devam ediyor. Ben bunu yeniden 100 yapıyorum. Bunu diğerleri için de yapmamız lazım değil mi? Aşağı için, yukarı için, sağa ve sola için yapmamız gerekiyor. Bir de fren sistemi yaparsak bizim işimizi tamamlar. Peki bunu nasıl yapacağız derseniz eğer ilk başta simülasyonu durduralım. Çünkü mbotumuz hareket ediyor. Şuradaki oka tıklıyorum ve buradan stop'a basıyorum. Evet, artık Mblock'umuz durdu. Yeniden Mblock programımıza geliyoruz ve eğerin üzerindeyken sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyoruz. Ve bu şekilde bir daha bir daha aynı şeyleri yazmamıza gerek kalmayacak. Ben geliyorum buradan aşağı ok diyorum.
Ve buradan ileri değil de geri gitmesini isteyeceğim ve 100 hızıyla gitmesini isteyeceğim. Bir daha sağa tıklayıp kopyasını çıkart diyorum ve geliyorum buradan da sağa gitmesini isteyeceğim. Sağa gitmesini istiyorsam ben buradan sağa dönmesini istemem gerekiyor. Aynı şekilde bir daha kopyasını çıkarırsak eğer sola dönmesini de yapabiliriz. Sola dön diyorum ve aynı şekilde sola dönmesini istiyorum. Bir de fren sistemi yapacaktık biz hatırlarsanız. Onun için bir kopyasını daha çıkarıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bunu ise boşluk tuşuna ayarlayalım. Bizim hızımızın ileri 0 olması demek durması anlamına gelmez mi? Evet, gelir. Şimdi artık simülasyonu başlatalım ve aynı şekilde burada da bayrağı tıklayalım ve gerçekten işimize yarayacak mı bakalım. Şimdi simülasyonda çıkan uyarıya OK diyoruz ve gelip buradan başlatıyoruz. Hemen basıyorum. İleri gidiyor. Sağa döndüm. İleri gitti. Şu anda geriye gidiyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şekilde sola döndüm ve dönüşü tamamlıyor. Ben durdurmak istersem eğer boşluk tuşuna basmam yeterli olacaktır. Peki şu anda mbot çok uzakta görünüyor. Ben tekerleği kımıldattığınızda ileri gitmesini göstermiştim. Aynı şekilde tekerleği kımıldatıyorum ve yaklaşıyorum. Etrafında dönmek için sol tuşa basılı tutuyorum ve istediğim tarafa döndürebilirim. Şimdi bu şekildeyken bir de hareket ettirelim. Hemen geliyorum. Evet, hareket ediyor. Geriye gidelim. Geriye de gidiyor. Sağ, sol, herhangi bir sıkıntı yok. Peki ben durdurmak istesem boşluk tuşuna basarsam eğer duruyor. Bizim oyunumuz bugünlük bu kadar. Bu oyunu kendiniz de yapmanızı istiyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.